Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Tahsin Kaya Sanayi Sitesi Kartal. Şöyle göstereyim. Aksa Otomotiv'de aracımın debriyaj baskı balatasını değiştiriyorum. Şimdi gelelim aracımın yanına gideyim. Şöyle Sinan ustamız.
Merhaba.
Sinan ustam değişimi gerçekleştirecek aracıma. beş sene önce de kendisi değiştirmişti. Evet arkadaşlar, şu an Mapa'nın baskı balatasını aldım ben. Şöyle göstereyim sizlere. İçerisinden bir adet bilye çıkıyor. Baskı balatanın kendisi sıfır. Bu da açılacak, araca takılacak. Aracın üzerinde giden Mapa yaklaşık beş sene önce biz bunun değişimini yapmıştık. Gene Sinan Usta yapmıştı. Gene değişimini yapacağız. Bakalım nasıl olacak aracımız. Evet arkadaşlar, aracı lifte kaldırdık. Tekerlekleri söktük. Şöyle bakacak olursak şanzıman inecek aşağıya. Baskı balata değişecek. Şimdi sözü ustada. Ustam, baskı balata niye değişir?
Evet, baskı balatanın değişim sürecine binici karar verir. İyi bir binici, baskı balatamız ne kadar iyi veya kötü olsa marka olarak, mesela biz Mapa kullanıyoruz. beşinci yılında Mapa şu an bizim bu aracımızda. beş yıl sonra Ahmet abi ben iyi bir binici görüyorum. Çünkü Mapa gibi bir markayı beş yıl taşıdı. Yani orijinali de başka araç binicilerinde mesela bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl ya da kilometre bazında on bin, yirmi bin, otuz bin, elli bin, yüz bin götüren şoförler var. Bundaki en büyük problem debriyajın bitimi, e, debriyaj pedalının üzerinde ayağımızı tutmamız. Seyir halinde veya sıkı trafikte duruyor.
Yarım debriyaj.
Yani dur kalk, dur kalk. Mesafelerde sürekli işte kalkış yapıyoruz, duruyoruz yoğun trafikte ama bilinçli bir binici bunu her durduğunda vitese boşalıp ayağını debriyajdan kurtarırsa daha uzun ömürlü olur. Bunun dışında debriyajın bitimindeki etkenlerden biri de mesela paspaslarımız. Evet, paspas diyoruz ama deyip geçmeyelim. Kalın paspaslar oluyor. Araçtan araca değişiyor tabii. Pedalların altına paspas kayıyor. Biniciler bunu fark etmiyor ve bu da yarım debriyaj yaptırıyor. Bu da bir etken.
Abi ben de onu paspası çekiyorum. Hep ayağımın altından hissediyorum onu.
Evet, muhakkak yani bu en büyük etkenlerden biri o yani.
Dibine kadar basmak lazım debriyajı.
Mesela debriyaj merkezi var. Sizin oradan komut debriyaja bastığımız zaman hidrolik sistemli debriyajlarda, tabii artık yeni sistemlerin hepsi hidrolik olduğu için debriyajlarda kaçırma oluyor merkezlerde. Ondan dolayı debriyajımız bitebilir. Bunun dışında yani sert kalkışlar bitirir. Tabii arabayı hırçın kullanırsanız bunlar bitirir. Bunun gibi birçok nedeni var.
Şu an araçta bir de e, eksiltme var bizim araçta. Benim araç o kadar bakımlı olmasına rağmen usta bu fark etti.
Evet.
Aks körüğü patlamış galiba.
Burada keçe, aks keçesi.
Keçen patlamış.
Evet, burada burada belli zaten.
Onu ara ara bir değiştiriyorduk da. Ke
Ya en, en son yine o şanzıman döneminde değiştirdik.
Değil mi? Ya, ya beş yıl olmuş aks keçesi kaçırıyor.
Evet tabii yine beş yıl oldu yani. beş yıl oldu.
Ee, şanzıman yağını da de değiştirmiştik zaten.
Gene değiştireceğiz.
Onunla ilgili videomuz gene değiştireceğiz bunu.
Evet.
Bu keçeyi daha sonra tekrardan değişimini yapacağız. Şimdi şanzımanı yavaş yavaş sökeceğiz, indireceğiz.
Evet.
Baskı balatamız gene Mapa, gene aynı marka, Türk malı.
Evet, gene bakalım beş yıl gidecek mi?
Türk malında bakalım beş yıl gidecek mi hakikaten? Yani şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar, beş yıl bir baskı balatanın gitmesi aslında iyi diyor usta. Onun için ben de diyorum ki sizlere hani e, aracı düzgün kullanırsanız size bayağı bir hizmet eder. Ben de geldim akşam şu an saat sekiz buçuk, sağ olsun ustam da bizi kırmadı. Burada şu an işlemlerimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şanzıman yağını da boşalttık. Tekrar aynı yağını yerine koyacağız. Evet arkadaşlar, şu an şanzımanı aşağı indiriyoruz. Şanzımanı söktük. Üst kulak, alt kulak hepsi çıktı. Ustam şanzımanı şimdi alıyor.
Biraz şu aks takılı kaldı.
Aks mı? Evet. Puntomuzun şanzımanı iniyor arkadaşlar. Baskı balataya değişim. Of of, hey maşallah. Şanzıman burada. O bir yap dağılmış değil mi?
Evet abi, o bahsettiğim ses var ya.
O ışık şu. Evet, o ışığı bir alabilir miyiz? Şu heh. Evet, şu ışığı bir alalım.
Evet.
Basıp çektiği zamanki ses sesi yapan
Burası artık debriyajın tozundan gres kalmamış. Yağlı bir alan kalmadığı için de bu da debriyajda.
gacır gacır ses yapıyor.
Evet.
Debriyaj bilyesi. Evet. Ha, bayağı bir şey olmuş, bozulmuş. Şimdi buradaki de Mapa markalı arkadaşlar. Gene Mapa takıyoruz beş sene sonra.
Balatamız da bu.
Evet arkadaşlar, şu an balata bu. Şöyle göstereyim. Balata ne alemde? Balata aslında bitmiş mi?
Balata da bitmiş. Evet. Ama yani gerçekten beş yıla ömür bir balata yani.
beş yılda. O buralar çatlamaya başlamış.
Çatlamaya başlamış.
Bayağı, bayağı, bayağı çatlamış.
Evet.
Yani zamanla değiştirmişiz yani.
Kesinlikle. Bu da baskının yüzeyi de yanmış zaten.
O da şey, baskının yüzeyde yanmış.
Evet.
Ya işte sertleşmeye başlayınca ben de şey yapmaya başladım.
Evet. Pedala sertliği burası şemsiye dediğimizde bakın. Burada da zaten ayakları iyice eğilmeye başlamış.
Ayakları iyice eğilmiş. Ustamın dediği o şekilde. Bir o ötekine bak, ötekisine bakalım usta. O çıkan sıfır malımıza. Of, aradaki farka baksana ya.
Evet.
Oğlum bizimkide yay var mıydı ya?
Tabii tabii var.
Var değil mi yay? Ha, şeyden dolayı görünmüyor artık. Pislendiği için, paslandığı için.
Evet.
Evet, arkadaşlar.
Balatanın bitikliğini de buradaki perçin, perçinin seviyesinden anlayabiliriz.
Evet, bitmiş.
Bakın.
Evet.
Perçin diye bir şey kalmamış ki benimkinde.
Evet, sıfıra düşmüş hemen. Gene Mapa.
Baskı da orada, balta da orada. Oh, sıfır baskı, sıfır balata. Bunun önemi çok büyük arkadaşlar. Gene Mapa. Bunun da üzerinde Mapa diye yazıyor muydu? Ona bakalım bir.
Tabii.
Çünkü o arkadaşlara gösterelim onu. Yazılar belli oluyor mu? Yazılar silinmiş, yazılar silinmiş bayağı bir.
Biraz daha
Yazılar bayağı silinmiş onun eskisinde de muhtemelen.
Mesela burada şey var. Mapa'nın kendi abla.
Aha, Mapa'nın amblemi var. Evet, Ma, Ma harfi var orada.
Evet, burada.
Şurada görebiliyor musunuz?
Görebiliyor musun?
Evet evet gözüküyor.
Evet, çıktı.
Mapa'nın kendi şeyi var. Bunlara muhtemelen vardır üzerinde. Çünkü ben bunu da burada değiştirdim. beş sene gittik. beş sene çok iyi bir süre. Usta öyle diyor. Kullanıma göre değişir diyor. Ama
Hem de çok çok iyi yani. Peki Ahmet abi beş yıl içinde kaç kaç bin kilometre yapmışsındır? Senin
ortalama beş yılda elli bin kilometre civarında bir yol yapmışım.
elli bin. Çok iyi bir elli bin çok iyi yani.
Yani uzun yola çıktık mı belki bir defa iki defa çıktık yine şehir içi. İstanbul trafiği. Dur kalk dur kalk dur kalk. Bu da Mapa. Türk malı. Belki bu daha da gelişmiştir. Aradan beş yıl geçti. Kendini daha çok
Tabii geliş, geliştirdi Mapa, daha daha geliştirdi yani.
Mapa kendini iyice geliştirmiştir yani.
Geliştirdi tabii. Şu an daha iyi. Yani benim yani bundan yirmi yıl, on beş yıl öncesi mesela sorunluydu. Herkes tarafından diyordu ki Mapa evet yerli ama takılmaz. Problem yaşarsın, sorun yaşarsın. Arabanı üzersin, kendini üzersin ama şu an Mapa kendini geliştirmiştir.
Herhangi bir sıkıntısı yok.
Muhtemelen biz bunu beş yıl önce taktık. Şu an daha iyidir diye düşünüyorum.
Belki altı yıl gidecek belki de.
Belki de bir beş yıl, belki bir yedi yıl sonra biz yine aynı videoyu çekebiliriz.
<laughs> İnşallah bakalım.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Göreceğiz.
beş yıl aracımız burada. Şu an akşam saat dokuz buçuğa geliyor. Şu an yaklaşık bir saatte söküm işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Ustamız söktü sağ olsun. Şimdi tekrardan e, baskı ve balataya takıp toplayacağız. Şu an bilyası da burada. Onu da göstereyim sizlere. O, o bilye arızalı bilye. Artık işte ben de zaten debriyaja bastım mı garç garç ses veriyordu. İşte o garç garç sesi veren de bu bilyamız. O da değişecek. Mapa ekstradan yağ koymuş. Herhalde bilyanın kendi yağı var.
Ya bu yağ da ısıya dayanıklı. Normal greslerden biraz daha muhteviyat, muhteviyatı daha yüksek.
Yüksek yağ.
Evet, muhteviyatı daha yüksek. Isıya dayanıklı.
Isıya dayanıklı güzel bir yağ. Evet. Şu an şöyle bakalım. Volanın üzerine bakarsak volanımız ne alemde?
Evet. Volantta biraz yanıklıklar var. Aslında bunu da volantı taşlatmak en doğrusu. Biz gene tabii bu saate kaldığımız için bunu taşlatamayacağız. Yani gündüz olsaydı bu iş, binicilere bunu da tavsiye ediyorum. Muhakkak debriyajınız değişirse muhakkak volantınızı taşlatın.
Volanı taşlatmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Bir de şimdi yeni sistem bütün araçların birçoğu esnek volant dediğimiz, yani balatadaki yayı volanta bağlıyorlar. Yani volant, volant da değişiyor artık yeni sistemde. Hemen hemen hepsi aynı yani bütün markalar, bütün modellerde volant değişimi oluyor.
Oo.
Bu da tabii maliyetli bir olay. Kimi kimi markada iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira değişiyor yani.
Volant bağlı. Yani biz bunu daha önce hiç şey yapmamıştık ama yüzeyini temizlememiz etki eder mi oraya?
Şu an biz sadece zımpara yapıp temizleyeceğiz güzelce, kullanacağız.
Anladım ustam.
Vallahi eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar, şu an şanzımanı toparlıyoruz. Baskı balata elimizde, eskisi yenisi. Söz ustamda.
Evet, şimdi debriyajımızın montajını yapacağız. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Yerimiz bizim İstanbul Kartal'da, Esentepe'de, Tahsin Kaya Sanayi Sitesi. Firmamızın ismi Aksa Otomotiv. Dükkanımızda mekanik, motor mekanik, kaporta e, demeyeyim de göçük boya onarımı yapıyoruz uzun yıllardır. Mercedes Transporter grubunun orijinal fabrikasyon kapılarının tamirlerini yapıyoruz. Şanzıman, motor, mekanik gibi bir probleminiz olursa Otomobil kırk dört kanalından bize ulaşabilirsiniz. Benim ismim Sinan. Numaram beş yüz otuz yedi dört yüz doksan yedi seksen bir kırk sekiz. Otomobil kırk dört kanalından gelenlere özel bir indirimimiz olacaktır. Biz bu işi burada şanzıman işini sadece söylüyorum. Debriyaj olarak. Tabii bu marka model değişir. Ama bu tap fiyat grubunun e, genel olarak debriyaj işçiliğimiz bizim altı yüz liradır. Otomobil kırk dörtten gelen izleyicilerimize yani beş yüz lira gibi rakama yapabiliriz. Bunun dışında farklı işlerde, farklı alanlarda da Otomobil kırk dördün ismiyle gelenlere her alanda indirim, indirimlerimiz olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Biz debriyajımızı takalım.
Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.